Sayın Valim, Sayın Valim, Sayın Sağlık Müdürüm, Sayın Başhekimim, Sayın Başhekimim, çok kıymetli hekimlerimiz, değerli mesai arkadaşlarım, hepinizi selam ve hürmetle, saygıyla karşılıyorum. Ben Cumhuriyetimizin 100. yılı ve hastanemizin kuruluşunun 5. yılı nedeniyle bu güzel etkinliği düzenleyen tüm arkadaşlarımı canı gönülden tebrik ediyorum. Cumhuriyetimiz için yazdığım kendi eserim olan bir Cumhuriyet şiirimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Hür Cumhuriyet, 29 Ekim milli bir günde ufuğundan doğdu Hür Cumhuriyet. 101 tane topun öncülüğünde üstümüzden doğdu Hür Cumhuriyet. Aydınlık yüzünde var Cumhuriyet, Kurtuluş Savaşı verdi hürriyet. Toprak ana vatan, kimlik milliyet, yerlerinden, yerlerinden doğdu Hür Cumhuriyet. Mustafa Kemal'in Yılmaz ordusu, işgalci güçlerin Türk'ten korkusu, memleket sevdası, yurdun tutkusu, hallerinden, hallerinden doğdu bizim Cumhuriyet. Millet Meclisi'nin kesin kararı, bağımsızlık aşkı, her iftiharı, Cumhuriyet ile örtü duvarı, yollarından, yollarından doğdu bizim Cumhuriyet. Cumhuriyetimiz erdi 100. yıla, 7'den 70'e kıymetin bile, sahip çıkmaz isek çekeriz çile, küllerinden, küllerinden doğdu bizim Cumhuriyet. Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun. Hürriyet, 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 sevgilerle, saygılarımla.